Merhabalar, bugün SUMAŞ'ın finansal raporlarına bir göz atıyoruz ve gerçekten ilginç bir tabloyla karşı karşıyayız. Soru şu, bir şirket nasıl oluyor da 2025'in ilk yarısında kağıt üzerinde 5,3 milyon lira gibi net bir zarar açıklıyor ama aynı dönemde kasasındaki nakdi 32,5 milyon lira artırıp 158,7 milyon liraya çıkarabiliyor? Yani bu nasıl mümkün? Gelin bu finansal gizemi birlikte çözelim.
Evet, ilk bakışta gerçekten de çelişkili gibi duruyor. Kârhanesinde eksi 5,3 milyon lira görüyoruz. Oldukça dikkat çekici. Ama işin içine girip hani perdenin arkasına, şirketin nakit akışına ve bilançosuna bakınca durum epey farklılaşıyor. Bu aslında enflasyon muhasebesinin etkilerini anlamak için çok güzel bir örnek, bir vaka çalışması diyebiliriz.
Peki bu görünürdeki çelişkinin anahtarı ne o zaman? Yani kar eksi ama kasa doluyor. Bu nasıl oluyor?
Şimdi asıl sebep gelir tablosunda gördüğümüz o 33,4 milyon liralık net parasal kayıp. İlk bakışta biraz korkutucu gelebilir bu rakam. Ama bu TFRS ve TMS 29 standardı gereği, yani yüksek enflasyonlu ekonomilerde finansal raporlama standardı nedeniyle yapılan bir kayıt, tamamen muhasebesel. Önemli nokta şu, bu şirketin cebinden çıkan gerçek bir para değil. Yani nakit çıkışı yaratmayan bir gider kalemi bu.
Vay canına. Yani kağıt üzerindeki rakamla kasadaki durum bambaşka olabiliyor. Bunu biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Belki bir benzetmeyle.
Tabii, şöyle düşünün, elinizde bir gayrimenkul var diyelim. Enflasyon yüzünden değeri kağıt üzerinde düşüyor gibi görünebilir ama o mülkten aldığınız kira geliri mesela artmaya devam edebilir. İşte bu 33,4 milyonluk parasal kayıp da biraz buna benziyor. Şirketin nakit pozisyonunu, yani bankadaki parasını doğrudan etkilemeyen muhasebesel bir düzeltme sadece.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bu tamamen bir muhasebe tekniği meselesi.
Evet ve bu bize şunu öğretiyor. Özellikle yüksek enflasyon ortamında sadece net kar rakamına bakmak yanıltıcı olabilir. Çok yanıltıcı. Asıl odaklanılması gereken şey şirketin operasyonlarından ne kadar nakit ürettiği. Yani can damarı orası.
Peki bu muhasebe sanatı diyelim. Bunun dışında şirketin operasyonel sağlığı ne durumda? Yani işler gerçekten iyi mi gidiyor yoksa bu sadece rakamlarla mı ilgili?
İşte bu en kritik soru ve cevabı için de nakit akış tablosuna bakmamız şart. Bakın, şirket o raporlanan 5,3 milyon lira zarara rağmen ana faaliyetlerinden, yani esas işinden tam 26,2 milyon lira nakit yaratmayı başarmış.
26,2 milyon lira?
Evet.
Geçen yıl aynı dönemde bu rakam sadece 4,1 milyon liraydı. Aradaki farka bakar mısınız? Muazzam bir artış. Bu da bize şirketin operasyonel verimliliğinin ve nakit üretme gücünün ne kadar arttığını çok net gösteriyor aslında.
Demek ki asıl takip edilmesi gereken o manşetlerde gördüğümüz kar rakamı değil de şirketin kendi işinden ne kadar nakit yarattığı. Öyle mi?
Kesinlikle. Özellikle bizim gibi yüksek enflasyon yaşanan ekonomilerde net kar rakamı tek başına çok bir şey ifade etmeyebilir, hatta yanıltabilir. SUMAŞ özelinde baktığımızda yatırımcı için odaklanılması gereken kilit nokta bence şirketin bilançosunun gücü ki borcundan fazla nakdi var, tam 12,5 milyon lira net nakit pozisyonunda şu anda ve tabii ki ana faaliyetlerinden ne kadar düzenli nakit üretebildiği. Yani raporun özeti şu, vitrin yani gelir tablosu enflasyon etkisiyle biraz zayıf görünse de depo yani bilanço ve nakit akışı oldukça güçlü.
Gerçekten çok aydınlatıcı oldu bu. Rakamların arkasındaki hikayeyi anlamak çok önemliymiş. Bu derinlemesine analizimizin sonuna yaklaşırken önemli bir hatırlatma yapmakta fayda var sanırım.
Detaylı yasal uyarımız da zaten açıklama kısmında yer alıyor.
Çok doğru. Peki tüm bu veriler ışığında dinleyicilerimize bir soru soralım. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce şirketin kasasında biriken bu dikkat çekici 158,7 milyon liralık nakit gelecekte hisse senedinin performansı için bir itici güç, yani bir katalizör olabilir mi? İşte size üzerinde kafa yoracak bir soru.